Herhalde.
Evet.
Şimdi ha, şimdi biz bugün buraya e, Çiğdem, Oğuz, şey, Onur'un e, kendi aralarında sözleştiler artık.
Sonra
Biz de bu sözleşmelerini onaylamak için hep birlikte akrabaları, büyükleri olarak buradayız. E, aile kurumunu kurmak için e, evlilik yolunda yapılan iki tane sözleşme vardır. Birincisi nişan, gönülden sözleşme. İkincisi de resmi sözleşme, nikah masasında e, yapılacak. Şimdi biz bu gönülden yaptıkları sözleşmeyi onaylamak için hep birlikte buradayız. Sizler de şahit oluyorsunuz. E, şimdi iyi günde, kötü günde hep birlikte olacaklarına herhalde e, e, sözleştiler ki buradalar yani.
Evet.
E, bu nişan yüzükleri de bu sözleşmelerin içinde yazar. Bunu biz şu anda biz gördük de bunlar da gör, görmüşlerdir muhakkak.
Evet.
E, dürüstlük, sadakat, e, nedir?
Sevgi, saygı.
Sevgi, saygı sözleşmelerine uyacaklar.
Emine içe de tepsiyle tutsun.
E, nedir?
Tepsi sen tut.
Daha başka insan hakları sözleşmesinden bahsedebiliriz, kadın hakları sözleşmesinden bahsedebiliriz, hukukun üstünlüğünden
Allah Allah. Kollarımızı ağrıdı Allah.
Tepsi tut gel.
bahsedebiliriz. Bunların hepsini içeriyor bu yüzükteki
Tepsi tut ha.
Evet.
sözleşme. Herhalde bunun giriş bölümlerini okumuşlardır bunlar şimdiye kadar.
Evet.
Ee, nikaha kadar da iyice okuyup betimlemeleri lazım. Artık asıl sözleşmeyi imzalayacakları için bu hazırlık döneminde bunları okuyup betimleyecekler o sözleşmeleri. Bu e, şeyde, bu yola çıktıkları için bunları tebrik ediyorum, kutluyorum. Bunların bir nişanesi olarak da nişan yüzüklerini takalım. Önce şey, hangisiydi? Bu mu? Şey. He, gel kızım.
Gerek yok.
He. Herhalde kurdeleden biraz şey, şey oluyor.
Evet. Hı hı.
Saçları yan, saçlarınız yanacak, saçlarınız.
Gel.
Gelin siz bu tarafa.
Siz buraya gelin kuzum gel.
He.
Hadi.
Şimdi öbür şey yüzüğünü
Gelin siz bu tarafa.
Gelin bu tarafa, gel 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 gel.
sonra mı şey yapalım? Bu, bunu önce tak.
Orada karşıya dizilin.
Bak sizin de daha güzel gözüküyorsunuz.
Tamam.
Şehnaz geç bu tarafa, saçınız yanacak bak.
O sen tak. Sen tak onu da.
Kestikten sonra kurdeleyi çıkarırsın.
He.
Ha.
Onu siz de burada durun.
Şimdi
Takıldı.
kendi kurumlarından kaynaklanan özel kurum, aynı yerde çalışanların evlenme sıkıntısı olduğu için takvim biraz sıkışık olduğu için hem sözü kesmiş olduk böylece hem de nişanı yapmış olduk.
Takıldı kuzum.
İleride e, öncelikle kendileri, tabii biz aile büyüğü olarak da yardım edeceğiz de düğün tarihlerini belirleyecekler. Artık onu bilahare konuşuruz herhalde. E, ha, o ve e, bir daha şeyine konuşuruz onu.
Evet, yani uygun zaman ne zaman olursa.
Şimdi ben e, hep birlikte kurdeleyi keselim, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hı.
Allah tamamını erdirsin.
Allah e, utandırmasın.
Hiç bilmiyorum ben.
Evet.
Sağ ha.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Amin.
Hayırlı uğurlu olsun. Hı. Tebrik ederim.
Hadi tebrik ederim canım.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hı. Evet.
Yer değişsin.
Gelsin oradan konuş.
Hayırlı
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Dolanın bakalım hadi, bekliyoruz.
Ben yine tak. Hayırlı olsun.
Tamam, elini çek.
Fotoğrafı kim çekiyorsa çeksin böyle bir şey.
İki eline çek. Elif al çık bakalım. Elif çık şöyle kızım. Kız şöyle çık. Hadi. Hı.
Ha.
Var oradan çık oğlum.
Evet.
Onur dayınla yengen içeri. Çık çık.
Hmm. Evet. Sen arkada kalma.
Yok, olsun olsun önemli değil.
Geç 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 ben sıra
Yok önemli değil. Yok. Olsun ya.
Kameraya çekiyorum teyze.
Neyse hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sağ ol. Çık çık.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Geçeyim hemen şöyle. Dur.
Tamam.
Ben biraz tamam.
Sağ ol. Tamam.
Biraz daha gelirsen şöyle geçeyim.
Hayırlı olsun.
Hı hı.
Hayırlı
Sağ olun. Tabii tabii.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.